Yaklaşık otuz yıldır hat sanatıyla ve kaligrafi sanatıyla uğraşmaktayım. Hat sanatı ruhi bir hendesedir. Siz hat sanatıyla uğraştığınızda dışarıdaki hiçbir sesi duymazsınız. Gönül gözüyle görüp yüreğinizle çalıştığınız zaman ve bu çalışma içinde Allah kelamıyla uğraştığınızı bildiğiniz zaman çok daha başarılı eserler çıkarırsınız orada. Ortaokul yıllarında bir öğretmenimin adını yazmıştım. O da inanmamıştı yazdığıma. Çünkü çocuk aklımda o kadar karalamıştım ki teksir makinesinden çıkardığıma inanmıştı. Sonra adımı bir daha yazar mısın dedi. O akşam tekrar adını yazdım. Şaşırdı. Seviyeme inip alnımdan öptü ve beni öğretmenler odasına çağırdı. Sana dedi bir iyilik yapacağım ama bana biraz sabret, birkaç gün bekle. Sonra İstanbul'da bir hattat bulmuş, onunla görüşmüş. Şaşılacak durum o ki o hattat e, e, üstadımız bizleri tanımadan on tane kadar kamış kalem ve mürekkep gönderdi. Biz onlarla kendimizi geliştirmeye çalıştık. Evet, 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 evet.